Sevgili Arka Bahçe izleyicileri, efendim yine bir maç heyecanı ama bu sefer biraz farklı. Çünkü bir Türk derbisi basına da öyle yansıdı. Yeşilada'yla Horozlar, Roosters karşı karşıya az sonra. B maçı dostça bitti ve 1-1 sahadan ayrıldı her iki takım da. Şimdi yanımda her iki takımın başkanları var. Başkan yardımcısı ve başkanı var. Önce misafir takımdan başlıyorum. Yeşilada'dan. Gerçi çok uzun bir deplasman değil. Derviş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi gerçekten bir şeyi başardınız. İki takımın bu rekabeti spora da bir lezzet getirdi. Zaman zaman gerginlikler yaşansa da ama işin özünde dostça güzel bir kardeşlik düşüncesi var. Ne diyorsun bu konuda?
Her zaman için Türk derbilerinde biraz gergin havalar oluyor. Bu normaldir. Üstelik iki takımın lig birinciliği için oynaması da çok bu konuyu bayağı etkiliyor.
Bugün güzel bir hava var sonuçta. Sanıyorum bu güzel hava, bu sıcaklık neticede o dostluk tekrar galebe çalacak ve güzel bir skorla ayrılacak. Yani sonuç ne olursa olsun Türk toplumu kazanacak.
Muhakkak, muhakkak tabii, tabii muhakkak. Çünkü buraya gelen bu kadar insan herhalde <clears throat> kendilerinin de bizim de iyi bir şekilde bir maç seyrettirmemiz gereken bir ortam var burada şu anda. Temennimiz yine aynı şekilde A takımları da birlik ve beraberlik içinde kardeşçe bir oyunu tamamlarlar ve buradan tatsız olaylar olmadan çıkılır.
1 ve 2. sıraları paylaşıyorsunuz. Şu anda sahaya çıkarken Roosters 2 puanla önde.
Evet.
Her an her şey değişebilir.
Evet.
Netice itibariyle her iki takımın finale gitme durumu var. Yani finalde karşılaşma durumu da var, değil mi?
Var tabii.
Bu rekabet aslında devam edecektir de. Yani bugünkü skor ne olursa olsun her şey burada bitmiyor.
Muhakkak ki tabii finallere her iki takım da gidecek. Çünkü aramızda biraz puan farkı var diğer takımlarla sanırım.
Koptu yani ikiniz yarıştan koptunuz biraz.
Biz pek koptu sayılmaz ama bizim daha bir maçımız eksiktir. Onun için iki maçımız eksiktir aslında. Bir geçen hafta salı akşamı oynadığımız Tehir maçı 10, 38 kaçıncı dakikaydı?
Evet.
58. dakika mı ne? 10 dakika kala ışıkların acizliğine uğradı. 1-0 galipken. Tabii onun da bir tekrarı olacak tekrar. Önümüzdeki haftalarda onu tayin edeceğiz iki tarafın yöneticileriyle. Muhakkak tabii ki
Daha yarış bitmedi.
yarış bitmedi tabii. O kesin olarak da.
Peki. Peki şimdi müsaade edersen Hakan'a dönmek istiyorum. Hakan Gürbüz'e. Sevgili Hakan, önce duygularını alayım. Bugün güzel bir hava var. Dostça, kardeşçe bir maç olsun bekliyoruz. Ve takımlar puanları paylaştılar. Neler diyeceksin?
Şu an futbol olaraktan çok güzel futbol vardı. Her iki takım da güzel futbol oynadılar. Ve maç bittikten sonra çocukların beraberce sahadan çıkışlar aslında buradaki büyüklere güzel bir örnek teşkil etti. Keşke bundan herkes kendine düşen, hesabına düşen payı alsa da en azından futbolcular örnek bir tavır sergiler. Onlar herkes üzerine düşeni alsa. Ben kendi adıma aldım. Öbür arkadaşlarıma tavsiye ederim. İkinci olay da şu anda son dönemlerdeki yapılan en güzel seyircili maçlardan birisini şey yapıyoruz. Yaklaşık 10 dakika sonra maç başladıktan sonra sanırım 500'e yakın bir seyirciyle insanlar maç seyredecekler.
Evet.
Bunun bir hazzı olacak.
Bir hayli dolu.
Buradaki toplumumuz için inşallah iyi olur. Yani tek temennim o. Futbol adına güzel şeyler var.
Eksikler var mı takımda?
Takımda işte bizim şanssızlığımız o. Şu anda 2 tane cezalımız var. 3 tane sakatımız var. 5 eksikle oynuyoruz. Her iki takımda da. 3 tanesi cezalı, 3 tane sakatı oyuncumuzun olması bizi hocaları takım kurmakta zorluyor. Ama işte bu futbolda herhangi bir şey özrü yok yani bu işin. Kendini her şartlara göre uydurup takımını adam gibi çıkartman lazım.
Evet.
Bunun başka şeyi yok.
Başka şöyle. Bu görüntü hatta Türk ananesinde bir de sarılıp öpüşme vardır yani. Evet.
A takımdan sonra şey yaparız ya.
Kameralar karşısında. Evet sevgili izleyiciler, gördünüz. Bu dostluk devam edecek. Sahada da devam edecek. Sahanın dışına devam edecek. Temennimiz bu. Bizden ayrılmıyorsunuz efendim. Az sonra çok heyecanlı bir maç başlayacak. Biz buradayız. Yeah.
Thanks, mate.
The last words.
Green Island forever. We're going to win today.
Yeah?
Yep.
What about you?
Good luck to Green Island, and I hope it's a good game.
Okay.
Him.
Yeah.
All the best to both teams. I'm sure it'll be a good game.
Francis. Evet sevgili izleyiciler, yazdan kalma bir gün ve maçın hemen başında Roosters'ın atakları. Şu anda Yeşilada ciddi bir pozisyona girdi. Ama sonuç yok. Ercan müdahale etmese Yeşilada gole kavuşabilirdi. Evet, George yine şık hareketlerle. Fakat Ercan da ondan aşağı kalmıyor. Evet. Hayati ceza sahasında buluştu. Ortasını da yaptı. Akay çok net bir pozisyonu out'a attı. Evet, harika bir pas. Harika bir pas. Hayati ceza sahasında yine. Evet. Bu sefer Atalay yine düştü ve bir anlamda topu çıkardı. Kaleci için son derece rahat bir top.
Hadi Ercan! Ercan! Helal helal, çok güzel. Çok iyi bir orta. Ve gol geldi. Ve gol geldi. Yeşilada beklediği gole kavuştu sevgili izleyiciler. Dakika 39.
Hadi Ercan. Gol.
Son derece tehlikeli bir vuruş fakat Kök çelmeyi başardı. Evet, Ercan'la Pınar Gücü beraberlik arıyor. Serbest vuruş. Ercan güzel kesti. Arkaya sert. Boşta kalan top. Ve gol oldu sevgili izleyiciler. Ve Şevket dokundu. Beraberliği sağladı. Sevgili izleyiciler, görüyorsunuz çekirdek ve maç. 2. Evet, Hayati söktü gene. Ve gol, ve gol, ve gol. Ve gol.
Bu kadar yetmez ah Türkiye gider. Ay yıldızım.